Zaten.
Zaten vatandaşa sorduğun zaman büfelere vatandaş karşı çıkmaz.
Evet.
Bak referandum yapsın belediye.
Evet, evet.
Burada vursa vur çırak çıkar. Çünkü vatandaş o büfelerden rahatsız değil. Neden? Çocuğuyla gidiyorsa orada çocuk su istiyor, kola istiyor. Ne yapacak?
Evet.
Gidecek orada markete mi çocuğunu bırakıp?
Evet.
Büfelerin faydası olduğunu düşünüyorum. Ama dediğin gibi şu büfe eğer atıyorum işte 5'e 10, 5'e 3, 5'e 5 neyse, eğer bir sana burayı kiraladıysa arkasına sandalye attın, onu attın, bunu attın, bunu 50 metrekareye çıkarıyorsan, parkı işgal ediyorsan bunu böyle yaparsın.
Ya var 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 çok.
Ama şimdi Sayın Vursavuş öyle bir çıkış yaptı ki yine geçenki kavşak olayı gibi çok sert yapıyor. Bak siyasi geleceğine zarar veriyor aslında Vursavuş. İvme kaybediyor. Bak CHP'de şimdi biz hep Şeyhmus Uçar'a alışıktık değil mi? Muhalefet sert böyle soruları hep biz Şeyhmus Uçar'dan gördük.
Evet.
MHP'li meclis üyesinden. Şimdi CHP'li meclis üyesi önerge yapıyor. Kendi partilerinden de sert tepki aldı. Şimdi ben demiyorum ki şey değildir. Doğru, meclis üyelerinin yakınları olabilir. Neyi değil ki abi? İş alınacak meclis üyeleri, partili ıvır zıvır değil mi? Hep bunları daha önce
Evet.
Evet maalesef.
konuştuk. Büfelerinde o B, Seyhan Belediyesi'nin Seyhan'a yakın insanların, Çukurova'sa Çukurova yakın insanların olması
Ya mutlaka ihale.
Ya büyük şehirde yaşamadık mı aynı
yanlış, doğru değil, yanlış ama
Evet.
şeyi Tanır?
bunlar böyle. Yani ama ben çok rahatsız olacağını düşünmüyorum. Yani burada bence bu teklif yanlış ama dediği gibi büfeler kalsın ama işgalini önlesin. Hatta şunu yapabilirler. Parklardaki en büyük sorun tuvalet sorunudur.
Evet.
Bir tane oraya prefabrik tuvaletleri koyarsın.
Evet.
Buna da şartnameye eklersin. Büfelerin sorumluluğundadır dersin temizliği ki temiz olsun.
Evet.
Bunları böyle yapıcı olmak lazım.
Mutlaka.
Yani sadece burada böyle bir çıkış yapmak için olmaz. Ben katılmıyorum Vursa burada.
Ama teklifin içerisinde tamamen kapatılsın yok ki Bursa Uşu.
Çok doğru yapmış. Ama haberi okuduğun zaman öyle çıkıyor.
Ya şöyle, hayır yani tamamen he,
Yani sırf sende değil, bütün o internet sitelerinde falan da çıktı.
Evet evet. Hı hı, aynen.
he.
Çıkan algı öyle. Hatta o gün tesadüf Akif Başkan da bizdeydi. Gazeteye geldi. Onlara konuştuk. Onda ilk yani çıkan algı öyle.
Yani işte o meramını anlatamamış ama bence düşüncesi metrekare olarak kaç metrekareye anlaşma yapılmışsa ona çekilsin anlamında.
Ya bir de ya tabii
Ama şu
Onda doğru.
tabii çekilsin.
Ben de katılıyorum. Yani işgal yapmamaları lazım.
doğrudur. Ama şu ana kadar da zaten bu sorun vardı.
Neyse hakkı onu kullansın.
Niye çözülemedi? Yani illa yani böyle bir çıkış
Ya
Ya
gerekiyor demek ki.
çözülmez de yani. Artık
Yani hani
çözülmüyor çözülmüyor.
mümkün değil.
yani şimdi o metrekareyi sen 50 metre yaparsan elbette ki yani bunun çözülmesi gerekiyor.
Hayır. Ya Murat geçmişte de yaşamadık mı ya? Git işte göl kenarı, ondan sonra Dilberler Sekisi bilmem ne. Yani her yerde şey var, bu büfeler var.
Yani şimdi atıyorum hani büfeler dedik ama Menderes Adası'na git.
Evet.
Bir oturacak vatandaşın bir yani bir kişilik oturacak yer bulabilir misin? Yani mümkün değil.
Hayır yok. Hayır hayır.
Oturacak yeri bırak. Ben girmeye çekiniyorum ya. Sevgi adasına girmeye çekiniyorum yani.
Evet.
Rahatsız oluyorum.
Yani oturduğun zaman da şey görüyorsun.
Ya adamlar masaları sandalyeleri kiraya veriyorlar artık.
Şiddet görüyorsun yani. Evet.
Masayı sandalyeyi kiraya veriyorlar. Düşün ya.
Ya bir de bak şimdi birazdan konuşacağız. Drone'la sivrisinek mücadelesi konuşacağız ya.
Evet. Evet.
O dronlarla Sayın Zeydan Karalar o sevgi adasını üstten bir çektirsin ya.
Evet.
Vallahi pavyon gibi ya. Küçük pavyon gibi ya. Buraya dersin ki balık yanmış yatıyor buraya dersin. O kadar ki rezil halde, kötü halde.
Evet. Yani.